Emirhan Buğra açıyor o zaman.
Evet. Bir daha basıyoruz.
Bakalım.
6 yazdı.
Bakalım.
6 yazdı.
Ne?
Valla.
6 yazdı.
Gerçekten telefonu bu tarafa getirin, göremiyorum.
Ay bir şey geliyor.
Ne?
Parıldadı. Bir şey geliyor.
Ne? Merhaba gençler.
Merhaba.
Evet.
Bugün Profesör.
Evet.
Evet.
Yaşasın. Bugün harika bir gün. Çocukların en sevdiği an nedir? Brawl Pass'ta
Profesör.
Bravo.
kutu açmak.
Evet.
Yaşasın. Çok heyecanlı. Ali Hamdi'nin hesabına şimdi etkinleştirdik ve
Hadi etkinleştir bakalım Fatih Selim. Etkinleştir.
Ve etkinleşti.
açıyoruz.
Ve BRAWL PASS açıldı.
Açıldı.
Yaşasın. Bakalım neler çıkacak şimdi, heyecanla bekliyoruz.
Kutularımızı açalım.
Kutuları açıyor Ali Hamdi.
Evet.
Ali Hamdi'nin hesabı şanslı gününde bugün.
İlk önce neyi alalım?
En
Bir dakika, bir dakika.
Neler görecek neler.
baştan, en baştan bir dakika.
Ali Hamdi sen ne yapmak istiyorsan onu yap,
Çıkabilir belki.
Tamam, hadi bakalım.
tamam mı? Sana sınırsız özgürlük veriyoruz bugün.
Bugün
Bakalım neler yapacak.
Evet, Surge geldi.
Yaşasın.
Bir tane Surge.
Alkışlıyoruz.
Fatih alkış.
Oley. <laughs> Ali Hamdi'nin de Surge oldu.
Evet.
Süper.
Şimdi kutuları açmaya başlayabiliriz.
Bir tane spor.
şimdi Süper Ranger Brock geliyor.
Evet.
Bakalım.
Ben de zaten Brock vardı.
Wow, çok güzel bir karakter. Şuna bak, kostümü çok güzel.
Evet, mega kutuyu açıyoruz, bakalım ne çıkıyor.
Ben açacağım bir dakika.
Kaç yazdı?
Aa, Fatih benden önce davrandı.
5 yazdı.
Oo, 337. Oo, çok güzel.
Ama Fatih sen hemen açtın.
Yavaş yavaş aç.
Orada yazan 9 yazdı.
Bir görelim bir hepsini. Güzelce görelim.
Çıkmadı.
Evet.
Daha çok kutu var ama değil mi Ali Hamdi?
Evet.
Bugün çok şanslısın Ali Hamdi.
O 100 altınımızı açalım.
Evet, 106 altın.
<laughs>
Kaç yazdı?
Büyük kutu.
96 altın.
Bence çıkacak karakter.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi.
Hadi açıyorum. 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 Güç puanı çıkmadı.
Ah çıkmadı mı? Hay Allah, ama Surge çıktı, daha ne olsun canım yani.
Evet.
Ve her kutudan karakter çıkacak diye bir şey yok.
Bir tane daha büyük kutu açıyoruz.
Büyük kutu açtık.
109. Bundan çıkabilir belki.
Bana na Profesör, no nitsu kepilotu.
Mortis.
Evet.
Evet, El Primo
Fatih, güç puanını kime verelim? Bence Surge alsın burada.
Search'e ver tabii ki.
yeni geldi, ona verelim. Tabii onun güçlenmesi lazım şimdi. Bütün savaşlara hazırlık yapacak. Fatih Selim'de El Primo var.
Aç bakalım Fatih amca, aç bakalım.
Ben açıyorum.
Bir dahakini de sen aç.
Açtım bir tane.
Tamam mı?
Bekle.
Karakter gelecek mi sence Fatih Selim? Gelmedi.
Evet, Rosa'ya Mortis'e güç puanı geldi.
Evet, evet.
Amca aç mega kutuyu.
Mortis güçlendi.
Mega kutuyu ben açıyorum. Hayır, şimdi mega kutuyu ben
Fatih Selim.
Fatih Selim.
açacağım.
Bir dakika. 3.
Emirhan abisi açsın.
Ama bir dakika ya. Şimdi kim açacak? Sırayla açın bari.
Ben açıyorum, ben hiç açmadım.
Emirhan'a gelsin.
Emirhan Buğra açıyor o zaman.
Evet, bir daha basıyoruz.
Bakalım.
6 yazdı.
Bakalım.
6 yazdı.
Ne?
Valla.
6 yazdı.
Gerçekten telefonu bu tarafa getirin, göremiyorum.
6. Wow, bakalım, dur dur dur, şöyle açalım.
6 yazdı.
Bir de Leon 1 olur.
Bakalım. Ne? Ne geliyor?
Bir dakika.
Fatih Selim bassın. Ben basıyorum.
4 3
Bence aksesuar gelecek.
2
Hadi, hadi.
İnşallah aksesuar gelmez.
Bo aksesuar
Aksesuar geldi.
Aa, şans
geldi.
Aa, ya.
buraya geldi.
<laughs> Aksesuar da olsun, lazım nasıl olsa, değil mi?
Aynen lazım olursa. Aç bakalım Fatih Selim.
Lazım oluyor arada bir. Sıra.
Yavaş, sırayla açacağız.
Yavaş, evet.
3 yazdı.
Bas. Bas.
Çıkmadı.
Ne çıktı?
Evet.
Mr. P 15 güç puanı.
Bakalım.
Oo.
Bunu Mortis'e vermek istiyorum.
<laughs> Ama güç puanları da önemli bir şey.
Erman.
Niye onları küçümsüyorsunuz?
Hı?
Ne çıkarttın sen?
200 altın.
6 çıkartan.
He, 6 evet.
Search. Şu rozetleri bir toplayalım ilk önce, sonra kutuları açalım.
Ali Hamdi'de hangi karakterler yok? Hepsi var zaten, çıkacak karakter kalmamıştır herhalde.
Biz Leon çok istiyoruz.
Yok.
Leon gelmedi.
Leon mu yok Ali Hamdi'de?
Leon gelmedi bize.
Leon gelsin o zaman. Çağırıyoruz Leon'u. Hepimiz birlikte şimdi evrene
Leo.
Şimdi rozetleri açıyoruz.
mesaj yolluyoruz.
Rozetleri açıyoruz şu anda.
Evet.
<laughs> Leon gelsin.
Gönderdik. Ali Hamdi'ye Leon bekliyoruz.
Bekleniyorsun. Belki bu oyunda gelir.
Şu an rozetleri açıyoruz teker teker.
Şimdi benim bir stratejim var.
Tamam, rozetleri çabuk çabuk açın.
Hızlıca rozetleri açıyoruz.
3 çıktı, evet.
Evet.
Hadi. Mega kutuyu açalım aç.
Ya ben.
Dur kaç yazacak?
Dur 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 bak.
Dur yavaş yavaş durun.
Bir dakika, bir dakika.
Telefonu.
5.
5 yazdı zaten.
5.
Karakter çıkmadı. Bunu hızlıca açalım.
Fatih Selim hemen dalıyor kutuya. Hiç ne yazdığına bakmıyor.
Fatih sen biraz beklesene anneciğim. Neden o kadar hızlı davranıyorsun?
Bundan da çıkmıyor.
Sabırsızlanıyor benim oğlum.
Dur. Bunu kime verelim? Ben bunu Mortis'e vermek istiyorum. Dur.
Mortis'e. Güç.
Dur.
Mortis'e.
Evet. Bütün karakterleri de inceleyecek miyiz az sonra?
200 altın.
Bakacak mıyız?
200 altın. Aç Fatih Selim.
Çıkarsa bakacağız.
Hadi aç. Aç Fatih Selim.
3 tane çıktı.
Bir şey geliyor.
Ne?
Parıldadı. Bir şey geliyor.
Ne? Ah!
Aa, yine
Ya yine
Ah!
aksesuar.
Göktaşı
aksesuar çıktı.
Ah!
kutusu.
El Primo'ya aksesuar geldi.
Ne kadar heyecanlandım ben burada ya.
Bütün aksesuarları
Zannettim ki bir şey geliyor.
Parıldadı diyor, hemen parıldadı.
<laughs>
Bunu Mortis alsın.
Şimdi ne geliyor?
neyse de olsun.
Al.
Bütün şeyleri...
Büyük.
Al aç. Sen 6 yazdırmıştın.
Evet, hadi bakalım.
Evet, Emirhan'a güveniyoruz.
Şimdi Emirhan parmakları güçlü.
Emirhan! Fatih Selim! Kapat gözlerini.
5
5
Kapat.
yazdı.
yazdı.
Dur bakalım ne çıktı.
5 yazdı ve çıkmadı. Aç gözlerini anneciğim. <laughs> Telefonu bu tarafa alın. Ben de görmek istiyorum.
Evet, bu tarafa geçti.
Evet. Hadi. Şimdi.
Bakalım dur bir dakika, yeni bir stratejimiz.
<laughs> Yeni strateji.
Yeni stratejiler başlıyor.
Bakıyoruz.
Buradan Leon'u deneyelim.
Anlatır mısınız olay ne? Ben
Şimdi
Şimdi Leon'u
göremiyorum.
ben bunu görüyorum.
deniyor.
Leon'u deniyoruz. Şuradaki robotları öldürelim ilk önce.
Eğitim merkezine gittik. Leon deniyoruz şu anda.
Totem yapıyor herhalde.
Totem, <laughs> totem mi yapıyorsun Alemde?
Bundan dolayı da gelmiyor tabii ki. BRAWL PASS vermiyor buna.
Açıyorum şimdi.
Fatih Selim vurma tak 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 diye anneciğim.
Amca sen aç.
Evet.
Tak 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 vurma. Leon öyle gelmez. <laughs> Leon öyle nasıl gelsin?
3.
Leon çok uzaklarda tatile gitmiş. Bir türlü gelemiyormuş. <laughs> Yaramaz Leon.
Çıkmadı.
Bu kadar bekliyoruz.
Ben açtım.
Niye gelmiyor acaba?
Çıkmadı.
Yine çıkmadı. Güç
200'ü
Şimdi
puanla.
ben Mortis'e vereceğim.
güç puanlarını doldurdunuz.
Hepsini Mortis'e veriyor.
Mortis'in atını istiyorum.
Güç puanların hepsi Mortis'e gidiyor.
Niye hepsini Mortis'e veriyorsunuz?
Fatih aç bakalım.
Aç Fatih Selim hadi aç anneciğim.
Hayır, mega kutuyu değil. Mega kutuyu totem yapacak.
<laughs> Dur.
Rukun yapsın totem. Açıyoruz. Lord Denzel çıktı.
Evet, sürterek açıyoruz.
Evet.
5.
5 yazdı.
Aa, Ali Hamdi. <laughs> Ama bak başta bir karakter geldiği için bir daha bence gelmeyebilir.
Aç.
Evet, şimdi büyük kutu açıyoruz. 63 altın geldi.
Heyecanlanıyoruz.
Kara.
5 Carl.
Fatih Selim heyecanlanıyor musun?
Rico 8.
Heyecanlandın mı? Heyecanlandı benim oğlum.
Dynamic 15.
15 Dynamite.
<laughs> Evet.
O 200'de bonus jeton.
Ben koy.
Kaydın mı?
Hadi son kutularımız artık.
Oğlum kaymış.
Artık son kutumuz.
Şimdi çıkan şeylere bakalım.
Bitti mi? Kalmadı mı hiçbir şey?
El Primo'nun göktaşı kuşağı çıktı.
Aksesuarlar.
Evet.
Mortis'in kamp küreği çıktı.
Hoppacık. Otur arkana doğru yaslan. Aferin sana.
Ve Surge çıktı.
Tamam.
Evet.
Mortis'i fullleyebiliyor musun?
Şimdi bakıyoruz. İlk önce Surge'ımızı bir yükseltelim. 4 seviye oldu Surge. Geliyoruz. Mortis nerede?
Başka?
Mortis'i bir 8 seviye yapalım. Ben Mortis'i maxlayacağım abi.
Evet. Evet.
Ve Mortis'e kostüm alacağım.
Hadi bakalım.
Ben hiç Mortis oynamadım.
Evet, şimdi savaşçılarımızı açtık. Ali Hamdi'nin savaşçılarını tanıyoruz. Evet, sırayla tanıyalım bakalım Ali Hamdi.
Benim Gale'ım var.
Evet.
Tüccar Gale'ım var. Sonra Surge'um var. Mega Şövalye Surge'u alacağım bugün.
Evet.
Mortis'im var.
Başka?
Mortis'te bir desen yok. Tara var. Tara Max.
Max var, evet.
Mr. P'm var. Sonra Piper'ım var. Pam'im var.
Evet.
Fatih Selim'in de Piper'ı var değil mi anneciğim?
Frank'im var.
Frank de var. Wow. O Frank'in balyozu çok kötü
Bibi var.
Ama bana
ya.
Bibi var.
Bibi bana çıkıyor.
B var. Nani var.
Mani var. Evet. Nani'miz de orada. Rico orada.
Rico var. Daryl var.
Evet.
Kaç tane var Ali Hamdi?
Penny var.
Penny var.
Oo, süper.
Carl var. Karga domuz binicisi Carl var.
Bir sürü var.
Jackie var.
Evet.
El
Onun döner bir tane
Başka?
Primo var.
başlığı var.
El Primo var.
El Primo'ya bayılıyorum ya. Benim adamım ya El Primo.
Ben de seviyorum. Büyücü Barley var.
Evet.
Büyücü Barley.
Evet.
Poco var. Rosa var. Rosa'nın büyüme ışığı var.
Evet.
Shelly var.
Şeli, Şeli. <laughs> Çok tatlı Şeli.
Shelly'imde Bandita Shelly var.
<laughs> Şeli çok tatlı.
Bandita da varmış.
Bandita Shelly
Ne?
Bandita Shelly.
Aa, Nita var mı sende?
var.
Baksana PSG Shelly var.
Ben PSG Shelly'yi kazanmıştım. Turnuvası vardı.
Oo, süper. Muhteşem.
Nita var.
Nita var.
Nita var, evet.
Gold'umuz var.
Haydut Gold.
Bul var.
<laughs>
Barbar Kral.
Barbar Kral.
Evet.
Jesse'miz var.
Bitmedi mi daha? Daha çok.
Çok çok.
Çok çok.
Brock'umuz var. Brock sahilde ve Super Ranger Brock var. Az önce almıştık.
Oo, süper. Peki Ali Hamdi kaç kupa?
Ben 14.000 kupayım.
Oo iyi.
14.000 kupa olmuş. Enes'le Hamza kaç kupadaydı acaba? Onları da unuttuk.
16.000.
12 bin en son.
16.000, 12.000 mi?
16.000.
Bayağı başa baş gidiyorsunuz yani.
Dynamike var.
Fatih Selim kaç kupada? Sen kaç
Bo var.
Fatih Selim sen kaç kupadasın babacığım?
kupadasın anneciğim?
6000'e çok yakın.
6000 olmuş.
Oo, sen de iyisin anneciğim, bravo.
Fatih Selim de iyi oynuyor.
Peki Fatih Selim'in babası kaç kupada?
Tick var.
Ben de 6300'lerdeyim.
6000.
Fatih Selim'le
6500.
8 bit var.
babası da neredeyse yarışıyorlar yani.
Lasso Emz var.
Evet.
Emirhan kaç kupada peki?
O 2000'e yakın.
Ama ben çok oynayamıyorum. Çok arada oynuyorum.
Emirhan sen kaç kupadasın?
Ben 2000.
<laughs> 2000. Ben daha 10 kupada falanım herhalde. <laughs> Fatih Selim'in annesi çok daha küçük kupalarda.
Anne bize yemek kupası yapıyor değil mi babacığım? Yemekleri ham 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 yediriyor.
Evet.
Şimdi şu şeyle Yeni karakterimizle bir oyun oynasak.
Yeni karakterimizle bir sonraki videomuzda oynayacağız.
Hesaplaşma.
Tamam mı?
Aa.
Evet, bitiriyoruz.
Tamam o zaman.
Sonraki videomuzda çocuklar görüşmek üzere. Surge ile mi oynuyoruz?
Evet, yeni karakterimiz Surge.
Neyle? Yeni karakter.
Evet.
Onunla Fatih Selim de var mı bu oyunda? Kim kim?
Var.
Var tabii ki.
Tamam, o zaman herkese görüşmek üzere diyoruz.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Sevgiler gönderiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay Fatih Selim. Bay bay.